Karbonatı ne olacak? Biraz daha dök.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Bak patlama yaşanıyor. Volkan hadi.
Volkan patlayacak mı?
Düzgün al Yiğit. Düzgün al hadi. Biraz patlat hadi oğlum. Bak mısırlar dans edecek. Bak bak bak. Yiğit mısırlar nasıl dans ediyor? Bak gördün mü?
<laughs> Hepsi patlayacak.
Gördün mü? Evet hemen dök.
Hepsini dök.
Çok dökmeyeceğiz bak.
Hayır.
<laughs> Bak Yiğit mısırlar bak şimdi nasıl dans edecekler. Bak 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 bak.
<laughs>
Bak bak mısırlar nasıl dans ediyor görüyor musun? İçinde nasıl oynuyorlar. Görebiliyor musun? Oo. E, nasıl eğlenceli mi?
Anne bir şey söyleyeceğim. Niye şu üste çıkamıyorlar?
O, onlar dans ediyor. İniyorlar çıkıyorlar, iniyorlar çıkıyorlar bak.
Anne şuraya niye çıkamıyorlar?
E, işte onun üstüne çıkamazlar. Üstünde su yok çünkü.
Hadi biraz daha dök. Daha yüksel. Biraz daha. Biraz daha yüksel. Daha da sıçrasın daha da. Biraz su. Biraz da bundan dök. Biraz da bundan sirke dök. Biraz da sirke. Ha. Oha!
<laughs>
Biraz daha dök.
Yeter.
Çok güzel oluyor. <laughs> Biraz daha da kalın. Daha da çok güzel. Aa! Sabun havuz oldu. Havuz oldu bir tane.
Hı hı.
Küçük bir havuzumuz oldu. Ben biraz da ben dökeyim şundan.
Bu aktivite bence bu kadar yeterli çünkü mısırlar artık şiştiler.
Dur biraz, bir daha. Neden?
Dans ede ede. <laughs>